Minişler partide part iki. İyi seyirler. Hayatımdaki en eğlenceli parti. Uf, oynak gerçekten mükemmel bir parti. Evet evet ben sana dedim, ben sana dedim kanka bu partiye gelelim. Ben oturacağım oynak. Tamam. Oh, rahatladım. Oo, çok eğlenceli. Evet ya, ben de biraz içecek içeyim. Sonra gelirim arkadaşlar. Peki. Uhu. Kanka bayağı iyi. Tam çıldırmalık yemin ederim var ya. Hadi o zaman biraz çıldıralım. Kuyruklar havaya. Uhu. Aa, sanırım müzik verecekler şimdi. Evet. Lütfen şimdi ise müzikler geliyor. Woohoo! İşte buna denir parti. Evet. Woohoo! Portakal geliyor arkadaşlar. Woohoo! Evet. Evet Çiçi, gerçekten öyle. Kızlar ne yapıyorsunuz bakalım? Konuşuyoruz, hadi gel. Woohoo! La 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 la. Woohoo! Gerçekten çok eğlenceli bir parti. En sevdiğim kısım yeşil. Mavi mavi yeşil mavi yeşil. Uhu. Hayattaki en eğlenceli parti. Wow. Oo, neden kendimi sahneden attım bilmiyorum. Neyse. Oo, iyi misin Çiçi? Ops, iyiyim. İnanamıyorum, gerçekten çok iyi bir parti ya. Evet evet. Ben bir içecek alayım. Tamam kanka, hadi bekliyorum. Geldim. İçtim içeceğimi de vallahi. Dizi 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 dizi. Gerçekten çok iyi. Evet, müzikleri de kaliteli. Woo! Tam das gibt es nicht. O ne demek bilmiyorum ama olsun. Woohoo!
Ee, ne yapıyorsunuz? Hiç kanka, vallahi partide yemin ederim eğleniyoruz. O sanırım şimdi ikinci müzik gelecek. Evet. Vay canına, çok güzel bir müzik bu. Woohoo. Parti bitmiştir. Parti bitmiştir. Parti bitmiştir. Uyarı. Parti bitmiştir. Lütfen çıkınız. Of, birkaç kere de uyarı verdiler. Bayağı bir uyarı verdiler. Acaba neden? Neyse, parti bitmiş, hadi çıkalım. Evet, şarkı da bitti. Şarkı da birazdan biter. Evet, parti bitti. Evet, şarkı bitti. Bayağı bir eğleniyorduk ya bir de. Neyse. Tek biz kaldık kanka, koş. Uy, korkunç. Seni özleyeceğim. Wow. Parti bitmiştir. Parti bitmiştir. Oy. Kamera nerede ya? Tamam, gidiyoruz. Arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yeni bir seriye başladım, Minişler Parti diye, diye. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı, zil tuşunu açmayı görev istek. Yorumlarınızı bekliyorum. Kalp atacağım. Mutlu kalın, hoşça kalın. Seviyorum. Bay bay. Takipte kalın. Bay bay. Woohoo.